Bu tarihi günde sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Coşkunuz coşkumuzdur ve bu ilginiz, inanıyorum ki bugün açılışını yaptığımız bu eserin ne anlama geldiğini en güzel şekilde ifade etmektedir. Binlerce yıl, binlerce yıl boyunca farklı medeniyetlerin, kültürlerin, toplumların göz bebeği olmuş Çanakkale bugün yepyeni bir geleceğe kucak açıyor. Evet, Çanakkale Boğazı'na taktığımız yakut bir gerdanlık olarak gördüğümüz bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün açılışını yapmak üzere bir aradayız. Bugün önce Çanakkale şehitlerimize gittik. Fatiha'mızı okuduk. Anmamızı yaptık. Ne diyor şair? Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat, sana gelmez bu ufuklar. Seni almaz bu cihat. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana ağusunu açmış duruyor peygamber. Evet, biz de peygamber yoldaşı şehitlerimize layık olabilmek için çalışıyoruz, mücadele ediyoruz. Şehitlerimizin aziz hatıralarına, ecdadın yüz yedi yıl önce kazandığı muhteşem zafere adadığımız bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nü bir hilal uğruna ya Rab, batan güneşlere, Bedrin aslanları kadar şanlı, tarihe gömülemeyecek kadar büyük ecdada ithaf ediyoruz. Hani hep maziden atiye köprü kurmak diyoruz ya, işte bugün bu sözü hem lafzıyla hem ruhuyla hayata geçiriyoruz. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün ülkemize, milletimize, şehrimize, tüm insanlığa hayırlı olmasını diliyorum. Bu köprümüzde tıpkı İstanbul Boğazı'ndaki on beş Temmuz Şehitleri Köprüsü, Fatih Sultan Köprüsü, Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Marmaray, Avrasya Tüneli ve şimdi de işte burada, özellikle Çanakkale'de altıncı köprüyü açıyoruz. Fakat unutmayın, yüz kırk yıl önce Sultan Abdülhamit Han az önce ifade ettiğim o köprülerin eskiz çalışmalarını yapmıştı. Ve o hazırlıkları yapmıştı. Osmanlı'nın ardı ardına yaşadığı savaşlar sebebiyle hayata geçirilemeyen Abdülhamit Han yadigarı bu projelerin bir kısmını hayata geçirmekte bize nasip oldu. Tabii bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü her bir teknik özelliğiyle de farklı anlamlar taşıyor. Ve şimdi de hamdolsun Cumhur İttifakı olarak bunu açmak bize nasip oldu. Köprümüzün isminin başındaki bin dokuz yüz on beş, Birinci Dünya Savaşı'nın en kanlı, en ibretlik, en canhıraş mücadelelerine sahne olan Çanakkale'de deniz zaferini kazandığımız yılı, kule yüksekliği üç yüz on sekiz metrede Mart'ın on sekizini ifade ediyor. üç Mart ayı, on sekiz bugün. Dolayısıyla orta açıklığın uzunluğu iki bin yirmi üç metre ise Cumhuriyetimizin kuruluşunun yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçün ve o tarihe atfettiğimiz büyük hedeflerimizin remzidir, işaretidir. Ecdadımız bir asır önce burada Çanakkale geçilmez sözünü kanıyla tarihe nakşetmişti. Neydi o? Haçlı Hilal mücadelesiydi. Ve ecdadımız Kınalı kuzularıyla Gazi Mustafa Kemal'in riyasetinde, Paşa'nın riyasetinde o kınalı kuzularla, Seyit onbaşılarla, evet, Çanakkale geçilmez demiş ve burada tarih yazmıştı. İşte o Çanakkale'deki mücadeleyi verenlerin torunları olarak bugün biz burada mıyız? Buradayız. Ama biz şimdi bugün başka bir adım atıyoruz. Biz de işte on sekiz Mart Çanakkale Köprüsü'nü açıyoruz. İnşa ettiğimiz bu köprüyle ecdadın mirası aynı mesajı mühendisliğin ve teknolojinin imkanlarıyla tarihe yeniden kazıdık. Ve az önce Güney Kore Başbakanını dinledik. Heyecanını gördünüz değil mi? Aşkını gördünüz değil mi? Ve Kore herhangi bir anlaşma şu bu yokken o zaman da işte bizim büyüklerimiz ne yaptılar? Kore'de savaşa gittiler. Ve orada şehit olanlar oldu. Şu anda orada kabristanları var. Kore'ye gittiğimizde hep o kabristanı ziyaret ederiz. Ve bunlar sıradan bir olay değil. Bunlar aşktır. Ve aşk kişinin sevdiğinde yok olmasıdır. İşte hep beraber şu anda Kore ile attığımız bu adımlar inşallah en kısa zamanda ticaret hacmimizi inanıyorum ki yirmi milyar dolara çıkaracağız. Ve yatırımlarıyla, köprülerimizdeki bu dayanışmayla adımlarımızı atıyoruz. Türkiye'nin, Türk milletinin istediğinde başaramayacağı hiçbir şey olmadığını dosta düşmana gösterdik, gösteriyoruz. Hiç şüphesiz burada sadece bu köprüden bahsetmiyoruz. Karşımızda İstanbul'u Tekirdağ ve Çanakkale üzerinden Balıkesir'e bağlayacak dev bir ulaşım projesi var.
Bugün köprüyle birlikte Malkara'dan Çanakkale'ye kadar uzanan yüz bir kilometrelik otoyolunda açılışını gerçekleştiriyoruz. İş bilenin kılıç kuşananındır. Türkiye'nin en yoğun araç güzergahlarından birisi olan bu yolda Lapseki Gelibolu arasında feribotlarla ulaşım sağlanıyordu. Burası saatlerce feribot sırası beklenen, ardından bir buçuk saatlik bir yolculukla karşıya geçilebilen bir yerdi. Şimdi aynı yolculuk bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü üzerinden sadece altı dakikada tamamlanacak. Nereden nereye? Yapar mıyız? Beraber yapar mıyız? Eyvallah. Köprümüzün temelini işte dört yıl önce yine bir on sekiz Mart günü atmıştık. Firmalarımız Güney Koreli iş ortaklarıyla birlikte kolları sıvadı. Evet, beş binin üzerinde personelin, yedi yüz kırk iş makinasının geceli gündüzlü çalışmasıyla köprümüzü söz verdiğimiz tarih olan bugünkü açılışa hazır hale getirdi. Dünyada böylesine devasa bir eseri bu kadar kısa sürede tamamlayabilecek bir başka ülke var mıdır bilmiyorum. Türkiye orta açıklığı itibariyle dünyanın en uzun köprüsüne sahip Japonya'yı geride bırakarak bu alanda ilk sıraya yerleşti. Tabii orta açıklık uzunluğu bakımından dünyadaki ilk on köprünün üçünün ülkemizde olduğunu da hatırlatmak isterim. Değerli kardeşlerim, Marmara'yı otoyollarıyla, köprüleriyle, tünelleriyle çepeçevre kuşatan otoyol projemizin bugün açılışını yapacağımız kısmı, evet burayı söylüyorum, iki buçuk milyar avroluk bir yatırım bedeline sahiptir.
Peki bu iki buçuk milyar avroluk yatırım bize ne kazandıracaktır? Ülkemizin bu yatırımla sadece zamandan, akaryakıt tüketiminden ve karbon salınımı azalımından kazancı yıllık ne olacak biliyor musunuz? dört yüz on beş milyon avro. Şehirlerimiz arasında güvenli, konforlu, hızlı bir şekilde yapılacak seyahatin kolaylığına, rahatlığına, huzuruna değer biçilir mi? Yapılan hesaplamalar bu projenin ekonomimize üretimde beş virgül üç milyar avro, istihdama yüz on sekiz bin kişi, milli gelirde iki virgül dört milyar avro ilave katkısının olacağına işaret ediyor. Velhasıl neresinden bakarsanız bakın, ülkemiz için kazanç, milletimiz için iftihar kaynağı bir eserin açılışını yapıyoruz. Avrupa ve Asya kıtalarını daha önce İstanbul'da yaptığımız üç köprü ve değerli kardeşlerim denizin altından iki geçişle birleştirmiştik. Marmaray, Avrasya Tüneli. İki kıtayı şimdi altıncı defa birleştiren bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün hangi zorluklar aşılarak, hangi gayretler sarf edilerek inşa edildiğinin belgesel haline getirilen hikayesini bu akşam T R T'de seyredebilirsiniz. İhmal etmeyin. Belgesel. Projesinden finansmanına, inşaatından işletmesine kadar bu güzel eserin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen bakanlığımızdan firmalarımıza, mühendislerimizden işçilerimize kadar herkese şahsım, milletim adına teşekkür ediyorum. Çok emek sarf ettiler. Biraz sonra kendilerini sahnede yanıma davet edeceğim. Artık Çanakkale şehitlerimizin aziz hatıralarını sadece mezar taşlarında, sadece anıtlarda, sadece müzelerde değil, işte bu abide eserin tüm görkemiyle Boğaz'ın üzerinde de yaşatacağız.
Bizlere canları pahasına bu vatana emanet eden tüm şehitlerimizi bir kez daha rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Değerli misafirler, bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprümüz, kamu özel işbirliği de denilen yap, işlet, devret modeliyle inşa ettiğimiz en son eserdir. İnşallah bunun devamı gelecek. Burada kalmayacağız. Ülkemizde bu modelin otuz yıllık bir geçmişi olmakla birlikte en başarılı örnekleri bizim dönemimizde ortaya çıkmıştır. Dünyada da yüz otuz dört ülke bu modeli farklı sektörlerdeki yatırımlarında kullanıyor. Kamu özel işbirliği modeli performansında Avrupa'da üçüncü, dünyada on üçüncü sırada yer alıyoruz. Mesela Almanya son dört yılda on beş milyar dolarlık kamu özel işbirliğine dayalı otoyol projesi yaptı. Amerika'nın açıkladığı bir buçuk trilyon dolarlık altyapı projelerinin önemli bir kısmı bu modelle gerçekleştirilecek. Asya ve Orta Doğu ülkelerinde de kamu özel işbirliği projeleri oldukça yaygın. Türkiye bu yöntemle sadece ulaştırma sektöründe son yirmi yılda otuz yedi buçuk milyar dolarlık yatırımı hayata geçirmiştir. Yani kendi kasamızdan değil, dışarıdan getirmek suretiyle bunu başarmıştır. Bu dönemde yaptığımız projelerin milli gelirimize katkısı ne biliyor musunuz? üç yüz doksan beş milyar dolar. Üretime katkısı sekiz yüz otuz sekiz milyar dolar. İstihdama katkısı bir milyon kişi. Şayet aynı yatırımları sadece bütçe kaynaklarıyla yapmaya kalksaydık on yıllar boyunca beklememiz gerekecekti. Biz programımıza aldığımız yatırımları bütçeyle ve kamu özel işbirliğiyle yapılacaklar olarak ikiye ayırarak ülkemize en kısa sürede en çok hizmeti kazandıracak bir yol izledik. Rahmetli Arif Nihat'ın içimizden biri köprü olmaya razı gelmezse biz kıyamete kadar bu suyun kıyılarında bekleriz serzenişine cevap verecek eserler inşa ettik.
Merhum Cemil Meriç'in cümleler vardır, kıtaları birbirinden ayırır, uçurumlara köprü atan cümleler de vardır sözünden ilhamla kıtaları birleştirerek gönülleri yakınlaştırdık. Allah'a hamdolsun. Özellikle buradaki gibi stratejik öneme sahip yüksek bütçeli projeleri kamu özel işbirliğiyle kısa sürede tamamlayarak hizmete açtık. Master plan hazırlıkları süren iki bin elli üç vizyonumuzdaki altyapı projelerinin önemli bir kısmını da aynı modelle gerçekleştirmeyi düşünüyoruz. Havayolu, karayolu, denizcilik alanlarındaki kamu özel işbirliği yatırımlarına baktığımızda iki bin yirmi dörtte başa baş noktasına geleceğimizi, iki bin yirmi beşten itibaren ise kamuya çok ciddi nakit akışı sağlayacağımızı görüyoruz. Kardeşlerim, sevgili vatandaşlarım, İstanbul Havalimanı, İstanbul-İzmir Otoyolu ve Osman Gazi Köprüsü, Kuzey Marmara Otoyolu ve Yavuz Sultan Selim Köprüsü, Avrasya Tüneli, Ankara-Niğde Otoyolu, Malkara Çanakkale Otoyolu ve bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü gibi dev projelerimiz ülkemize katma değer ve bütçemize gelir sağlayan eserler olarak kalkınma tarihimizdeki yerlerini almışlardır. Aslında bugün burada bu kamu özel işbirliği projelerinin her birinin yatırım ve bakım maliyetleri, garantileri ve devlete sağlayacakları kazançlarını teker teker anlatmayı planlıyordum. Ancak bu soğuk havada sizleri uzun süre bekletmemek için sadece şunu söylemekle yetinmek istiyorum. Türkiye babasının temelini attığı eserin bitimini ancak torununun görebildiği dönemlerden aldığı dersle bu modeli geliştirerek uzun yıllara yayılacak yatırımlarını kısa sürede bitirmeyi tamamlamıştır. Garantili işletme döneminde bile kamuya kaynak aktarmaya başlayan bu eserleri sonrasında da uzun yıllar boyunca devlete kazanç sağlamayı sürdürecektir. Mesela bütçeden tek kuruş çıkmadan on milyar avroluk bir yatırımla tamamlanarak iki yüz bin kişiyi istihdam eden İstanbul Havalimanı daha ilk yılında garanti yolcu sayısını aşarak kamuya yirmi iki milyon avro ilave gelir getirmiştir. Bölünmüş yolların ve otoyolların yüzde yüz yetmiş artan araç trafiğine rağmen kazaları yüzde seksen azaltarak insanımızın sadece mal değil can güvenliğine de hizmet ettiğini unutmamalıyız. Basitçe ifade edecek olursak bu modelle peşin parayla zaten yapamayacağımız bütçe imkanlarıyla da bitirmesi uzun vakit alacak projeleri kısa sürede ve taksitle milletimizin hizmetine sunuyoruz. Hastaneleri böyle yapıyoruz. Yolları böyle yaptık, yapıyoruz. Ve yapmaya da devam edeceğiz. Sağladığı zaman yakıt, emisyon kazançları yanında hayata geçirildiği bölgelerde yol açtığı ekonomik ve sosyal ivmeyle bu projeler Türkiye'nin kalkınmasına çok önemli destekler vermektedir. Küresel ekonomik sistemin yeni baştan düzenlendiği şu dönemde ülkemizin yatırım, insan gücü, üretim, ihracat potansiyeliyle öne çıkmasında bu projelerin payı çok büyüktür. Bu modele karşı çıkanlara sadece ülkenin kalkınması için gereken yatırımları yapma konusunda hangi teklifleri olduğunu sorun. Bu soru tek başına onların ne derece boş konuştuklarını, ne derece hazırlıksız, ne derece riyakar olduklarını göstermeye yetecektir. İşte bunun için diyoruz ki biz burada sadece Boğaz'ın iki yakası arasındaki bir köprüyü hizmete açmıyoruz. Biz burada Türkiye'nin bugünüyle geleceği arasında giderek daha da güçlenen bir kalkınma köprüsü kuruyoruz. Biz bugün burada Türkiye'nin büyüme, güçlenme, gelişme bölgesinde ve dünyada huzurun, refahın, adaletin, hakkaniyetin sembolü haline gelme vizyonunun yeni bir halkasına kavuşuyoruz. Evet, Türkiye'nin tamamladığı her eser, her proje, her yatırım, her hizmet, Üstad Necip Fazıl'ın deyimiyle surda açılmış bir gediktir.
Bundan sonra biz rüzgarın ne yandan estiğine değil, kırdığımız zincire, bitirdiğimiz esarete ve zillete, kavuştuğumuz hürriyete, kulak kesildiğimiz masumun sesine, ram olduğumuz milletimizin istikametine, şaha kaldırdığımız ülkemizin kazanımına bakacağız. Kardeşlerim, bu duygularla bir kez daha bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nün şehrimize, ülkemize, milletimize, bölgemize, dünyaya hayırlı olmasını diliyorum. Ve hazır mıyız? Şöyle bir kaldıralım bakalım ellerimizi. Hep birlikte tüm dünya duysun. Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olacağız. İri olacağız. Diri olacağız. Kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız. Çanakkale'nin yeni abidesi bu eserin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen bakan arkadaşlarımı, kurumlarımızı, yüklenici ve işletici firmaları, çalışanları tekrar tebrik ediyor ve kendilerini sahneye davet ediyorum, buyursunlar. Şimdi tabii Sayın Bakan bir fiyat söyledi ama ben tabii burada otomobil geçişleriyle alakalı fiyatı bizler iki yüz lira olarak belirledik. Fiyat iki yüz lira. Pahalı mı? iki yüz lira. Ancak buradan tabii feribotların geçiş fiyatlarını biliyorsunuz. Beklentileri biliyorsunuz. Şimdi bir hafta ücretsiz. Bir hafta ücretsiz. İyi mi? Tamam. Ve bir hafta ücretsiz, ondan sonra iki yüz lira. Çünkü buradan biliyorsunuz yap işlet devret ve yüklenici firma buradan aldığı parayla eğer Buradaki aylık, yıllık bedel eğer onun aleyhine ise farkı kim ödeyecek? Onu bizler devletin kasasından biz ödeyeceğiz.